Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Raşit. Yanımda Burak, Hakkı ve Uğur var. Tolga yok bugün.
You can't buff it up there.
Beyler.
Merhabalar.
Çok şükür.
Merhaba, ben Uğur Ugles.
Merhabalar.
Gördüğünüz üzere.
Aynen. O Uğur.
Burak Bedkap zaten.
Tamam. Hakkı da Hafk.
Değişmez.
Hadi başlatıyorum.
It's a good fire. When did you all go there?
İnşallah başlayacak. Yine o ilk bölümdeki problem oldu daha. 2 saat açıyor.
Aynen.
Ah, I can spawn a vendor now. 5 minutes cooldown.
Arkadan Burak'ın abisinin sesi. <laughs>
Yeah. Because I'm going for weak power.
Çap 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 çap.
Yeah, I can get plus 64. I can get plus 64 with my
Evet.
okay.
Hadi açılsın da başlayalım ya. Bak ben bu evet demelerim yüzünden çok kötü şeyler oluyor biliyor musunuz? Biliyorsunuz ayrı mevzu da. Geçen oyun başladı evet dedim ikinci bölümde. Tolga direkt tatmak ister misin? <laughs>
Aslında Tolga dedi sonra sen dedin ama neyse.
Ya işte
Yani
O konuya
çaktırma. Sırası önemli değil. Sırası önemli değil.
olmadı, sen Uğur'la birlikte sağdan git.
Tabii.
Biz Hakkı'yla soldan gidelim.
<laughs> Hakkı gelme ya.
<laughs> Emin misin?
Siz halledin. <laughs> Yani
Well, I'm gonna say this one because it makes a move.
Ha, evet.
It makes a move when you hit it, like slides to get out a bit.
Oyunun sesini azıcık kısayım ben. Seçenekler, ses. Biraz daha kısayım, geçen herhalde biraz fazla kalmış ya.
It's when you hit it.
Keleş, mermi. Okey. Hadi.
hanginiz bana vurdunuz?
Kesin Ronin vurmuştur yani. Ronin'den başka vuran olmaz.
Öyle mi? Nerede o?
Bak şurada görüyor musun? Bak şişko olan var ya arkada.
Tam gördüm. Sıktım kafasını.
Lan kapıyı açıyorum, niye kapatıyorsunuz?
TB ben yanlışlıkla
Kapanmış olabilirim.
Bu arada şey demeyi unuttuk. Uğur gene zenci.
Ha, Uğur. Ha, zaten o işte zenci şeye kilitliyoruz. Yeni gelene kilitliyoruz ya. Ya Tolga ya da Tolga'nın yerine gelen.
tabii.
Çünkü hiçbirimizin takıntısı olmadığı için.
<laughs> birimiz hariç.
Tolga. Korktum ondan.
Aynen. Tolga. Ben orada bile değildim. Hakkıdır o.
O işte beyaz şeyli sen değil misin takım elbiseli? Evet sensin.
Ha. O ne lan?
Yalnız arkada boomer var. Çok güzel.
Üzerime kustu zaten.
Abi kim böyle inliyor ya?
Ha buranın da üzerine kustunuz. Git buraya gitseniz oğlum. <laughs> Niye benim üzerime geliyorsunuz? Evet. La oğlum bir şeyin sesi geliyor orada. Bak o ileride
Evet.
Smoker varmış.
Bak gene düşüyordum ha.
Hunter var ha.
Değil de.
Hey, that's it.
Hunter mı Jackie mi?
Jackie.
Jackie'miş.
Çok iyi.
Jackie.
Burası neresiymiş?
Bizi niye böyle pis pis yerlere sokuyorsunuz lan?
Burada saklanırdık sabaha kadar.
Hayır. Sinsi sinsi yerlere sokuyorlar ya. Geçen gittim kapıyı üzerime kapattılar direkt ha.
Hep bu hakkı.
Değil mi?
Allah Allah.
Wait.
<laughs>
Oh, okay. You make it, I guess. I
Abi cadı alıyor
40
creeper was on that
aşağıda.
yıllık Deagle'ı
one.
Arkadan da geliyorlar ha.
Magnum diye yediriyorlar.
Nice.
Raşit arkana dön.
Okay, great.
Döndüm döndüm.
One dead. Alright, so.
Bak tepede bir şey var.
Ne oluyor lan? Hunter mı?
Crystal. Go for crystal.
Tepede var bir şeyler ama. Yok bu Hunter değil. Da Hunter aşağıda.
Hunter'mış.
Hakkı'yı kurtarın.
Tam onu aldım da.
3, 1.
Ben şu tepedekinden tırsıyorum ya. Mermim de az kaldı ha. Geliyorum lan aşağı, beni bekle. Hoppa. Boomer.
AoE, watch out.
Birinin üzerine kusuyordu az kala.
Silah mı?
Az kala birinin üzerine kusuyordu. Ben şu silahı değiştireyim de.
Bana kusacaktı.
Kesin yine benimdir o.
Cadı alıyor. Ne yapalım?
Cadıya bulaşmasak en iyisi de
O cadıyı
Çaktırmadan
sıçtık.
çıldırttım yanlışlıkla galiba. Ya ben ya evet ben.
Tamam, çok çok güzel sıçtık.
Yok lan ne sıçacağınız.
Bak seni motive ediyorum bak.
Kanka zaten motif olmasam ayağa kalkamayacağım. Yani o derece.
Raşit'i Uğur'un motive etmesi lazım değil mi?
Ne şimdi niye benim üzerime yükleniyorsunuz ki? Ben onu anlamadım ya. Cam basıyorum. Arkada spitter var bak aşağıda arkada smoker mı lan o?
Bir şey demedim ki oğlum. Yani tam koça benziyor tip olarak. O yüzden şey yaptım ben.
Smoker, smoker.
Smoker'mış lan. Oğlum ben bunları karıştırıyorum hep ha.
Tamam.
Koç gibi duruyordu.
And knockdown.
Duman çıkan smoker işte zaten smoker.
Sen yine iyi karıştırıyorsun. Ben hiçbirini bilmiyorum.
Sigara içen anlamına da geliyor.
He, şurada şey var. Biz maldık. O kadar da değil yani. <laughs>
O zaman niye karıştırıyorsun ki?
Yok abi ben tiplerini karıştırıyorum hani şey mesela ona hiç dikkat etmemiştim. Duman fışkırtan şey olan. Da şey biraz acayime gitti. Dedi ya hani sigara içmek anlamına da geliyor.
Buradan mı gideceğiz?
Evet.
Tamam onu sorsan söylerdik zaten.
Onu şey yapmaya size gerek yoktu işte.
Like
Eyvallah. Evet. Çap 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 çap.
3, 2, 1, wait.
<laughs> Ya her bir evet değişimde gülüyorsun hep.
Arkada bir zombi kapı açtı herhalde.
Please, when it's back what?
Ha, çok iyi inşallah atlar hakkı ya.
How is
Ben o kadar tarayayım ölmesin.
Raşit tek bir shotgun'la öldürsün.
3, okay.
Değil mi?
But
Charger geliyor.
Yani.
Ben de shotgun'la sıktım lan.
listen to me. When it's back, I don't have the gun to listen.
Beni de ne güzel tarıyorsunuz öyle ya.
If you
Gene konuşamadım.
Nereden gideceğiz bro?
Raşit tarıyordu.
yeah.
Nereden gidiyoruz?
Bu neymiş? Scar mı bu? Oo, Scar geldi.
Evet. De yol tarif edecek arkadaş.
Yeah, I'm gonna kind of wait, wait.
Şurası işte. Buradan geçmeyeceğiz.
Ne bileyim, deneyelim bakalım. Yok, geri dönüş yok, evet buradan. Tamam.
Gel gel Burak. Ben bilmiyorum bölüm. Onun için şey yaptım.
Pompalı var burada.
Ben de bilmiyorum da buraya geldim geçen bu kapıdan gideceğiz dedi benim karakter.
Stop.
Geç geç önüme geç.
Ya genelde <laughs> geri dönüşü olmayan bir yerden gidince doğru yola gitmiş oluyor.
Geri dönüş olmayan bir yola girmek ister misiniz?
Aynen. Yok. Siz isterseniz girin.
Someone dead.
Hakkı.
La beni arkada bıraktın.
Kesin burada bir şey var da.
Lan oğlum herkes geliyor lan.
Wow. Jump. Jump.
Hakkı tek kaldı.
Aynen.
Oo.
Raşit demin sana çok güzel vurdum pompalıyla, affedersin.
Biliyorum biliyorum. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hissettim onu zaten içimde.
Siz alışıksınız ya. Hissedersin sen. <laughs> İçimde hissettim ben.
Burada mermi falan var. Mermiye ihtiyacı olan varsa.
Burak neredesin? Baltayı. <clears throat>
Ben mi?
Al işte ya.
Hı hı.
Bir de asitlerle uğraşacağız.
Asit.
Drone'u bir de ben mi atsam acaba? Hadi yürüyün gençler.
Evet.
Probably gonna do that with this person.
Evet. Hadi. <laughs> Çap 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 çap.
Hala evet diyor. <laughs>
Adrenalin var şurada.
Aha burada medkit'in olduğu şey var ama medkit yokmuş.
Neyse aldım ben.
Go for it. 3, 2, 1.
Benim oyun takıldı.
There's someone.
Zombi sürüsüyle mücadele edin diyor.
Geldi.
Evet.
Tırstım lan bir an.
Orayı açmasak mı ya?
Açıyorum Açma.
Ha, arkada.
Yes.
Beni bulur.
Gidip önden kapıyı açarsan öyle.
Oh, boom.
Açmadım ki kırdılar.
He, olsun.
Oh fuck, I get back up. No.
Aha Charger.
Allah.
<laughs>
Çok güzel koydu yalnız o Charger.
Değil mi?
Kaldırmasak mı hiç ya? <laughs> Ama tek kız o değil mi? Kaldır.
Uğur düşse kaldırırdı. Aa,
<laughs>
Ulan.
atlayan ne lan?
<laughs> Oğlum bunu dedi kaldırmıyor bak.
Lan şu zombileri bir vurun da kaldırayım şu herifi.
Vuruyorum da sürüsüne bereket.
Hakkı gel, adrenalin basabiliyor mu sana bilmiyorum da.
Abi benim oyun takıldı ya.
Go right behind somewhere, close the this gate here. There you go. Go for right behind.
O alarm öttüren arkadaş. Ha, biz bırakacakmışız.
Alarma gidiyorum ben. Ama daha çok varmış.
Hangi oyun oynasak alarm öttürüyoruz ya. Abi Hakkı'yla ben kaldık burada.
Merdiveni koruyorum ben, gelin.
Bana burada bir linç girişimi var.
De
Şey diyeceğim ama benim oyun takıldı.
That's the bug. Ooh.
aynen fark ettim.
This one is not
Çünkü orada boş boş durdun yani. Şu an öldün galiba.
Evet.
Ya da ölüyorsun.
Sonradan girebiliyor musun?
yeah.
Üçüncü kata nasıl gideceğiz? Girebiliyorsun da.
Oğlum beni burada linç ediyorlar lan.
Bende de şey var ya bu saatli bombadan. Öttüren var düdük ya.
Yeah, this is small man. Who cares?
Hemen katılıyorum o zaman.
Hakkı'yı kaldırsak mı gerek yok mu?
I want to
Kalsın aşağı.
Kaldır.
Hakkı sen ne zaman öldün lan?
<laughs> Ben bile bilmiyorum.
Bir üst kata çıkacağız değil mi? Hemen şuradan yardıralım da.
Evet.
What the probably whatever. Oh, that was shell.
Mermim kalmadı. Şöyle arka tarafa doğru atayım ben bu ödülüyü.
Ah, it's probably like bandage net.
Hadi gidin oraya. Hadi canım hadi. Bırak bırak oraya gitsinler. Bize alarm tutuyor. Lan bana ne geliyorsun? Arkada düdük ötüyor.
Go. That's
Hadi lan gelmek üzereyim lan. Öldürmeyin şimdi. Heh.
Uuu ye.
Geri dön, geri dön.
Al işte. La Hunter, la Hunter, la Hunter, la.
Raşit zenci gidiyor zenci.
<laughs> Aynen zenci gidiyor.
Hallettim.
Oğlum zenci gidiyor lan.
Lan zenciyi linç ediyorlar.
Bırak gebersin pezevenk. Az çektirmedi bana.
Gelmeyin, gelmeyin.
<laughs>
Gitti la zenci.
Gelemiyoruz ki zaten. Raşit yardım et.
Zaten ordu size geliyor zaten şu an.
<laughs> Eyvallah.
Oğlum. Benim kardeşime dokunacak adam.
Raşit'e bak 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 bak.
Daha yok mu lan? Daha yok mu?
Ulan shotgun varmış burada. E bizim nigga nerede?
Şurada defip var.
Ha bak yan tarafta bir tane cücük var lan.
This is actually really easy.
Koru beni.
Buradan devam edin de.
Burak yere medkit bıraktın yalnız demin de.
Ha.
Oh sağ olasın bak.
This is actually really easy.
Önemli değil.
You know what to do.
Lan canlanıyorum, zombi gelip vuruyor hemen ya.
Imagine if you have the
Medkit de...
Orada mı? Kimde acaba?
Benim medkit'e de
Medkit var değil mi orada?
<laughs> Gel gel.
çöktüler, çok güzel.
Cenaze olan kim?
Ben çökmedim de Raşit çöktü herhalde.
<laughs>
Raşit hiç
Yok ben
Çöktüm ben.
yakıştıramadım sana.
Neyse
Ha, cenaze olana
Aynen
benim can var zaten, tamam.
söyle.
Hakkı'nın medkit'i olsa anlarım da.
Gel gel.
Ben dünyaya yeni geldim zaten, benim can var.
Kime basıyoruz gel. Gel Burak basayım sana gel. Aha kustu.
Aynen o iyi olur.
Lan lan.
Burak dikkat et fazla
Nice five.
13 canım var. Burak gel.
basmasın ha.
<laughs>
Gel lan gel inceden. Yak lan oğlum, bırak hareket etme oğlum.
Bana da bulaşın. Bana da bulaşın.
Hakkı
Lan oğlum yanındayım yanında.
<laughs> Neredesiniz? Ha,
Lan adamı bir saat kovalıyorum ya diyorum, nerede diyor.
eyvallah. <laughs> Eyvallah reis.
Ne demek?
İyi vurdun ha bana.
<laughs> fark ettim. Ben de onu diyecektim.
Bence öyle değil lan.
Birbirinden bıktın herhalde.
Allah Allah.
Yani değildir herhalde.
Bari şu bombayı bırakın la.
<laughs> Abi
Ne taradım ha.
bir an Tolga gibi bağırasım geldi.
<laughs> Lan bunu üstümde. Uuu, Charger.
Gelmeyin, charger var. Gelmeyin. Abo bana da koydu çok pis.
Yalnız Charger alayımıza vurdu, çok fena.
<laughs> Yok lan benim direkt yanımdan geçti.
Yalnız o Oscar'lık bir hareket yaptı o Charger, biliyor musun?
Zenci bak, kaldırıyorum seni.
Charger.
Ya bana da vursa Oscar'lıkta da yani.
Hadi gidelim.
Şey yemin ediyorum.
Bana ağrı kesiciyi niye veriyorsun lan?
Ne bileyim, veresim geldi. Versen o zaman geri bana.
Ben bu işten <laughs>
<laughs>
Lan.
şüphelendim yani.
Ya açık gel.
Ulan Raşit. Neyse senin can daha azmış.
İyi şey var ya.
Dur. Koru beni. Ya da koruma.
Lan.
Eğildiğin iyi oldu lan. Tam eğildin, adamı kafadan vurdun.
Raşit onu gazoza atacaktı da.
Bilerek eğilmedim ama.
Ya yanlışlıkla verdim, gazoza bırakacaktım ben onu ya.
Ben burada iyiyim ya. Kurtarmayın siz beni.
Allah iyilik versin.
Oğlum gelsenize la şunlara bak.
<laughs> Yukarıda bir tane canavar var ha. Boomer olabilir, söyleyeyim de.
O evet,
Jennifer tamam.
Hmm,
boomer.
Yeni, yeni, yeni çıkmış.
diye ses çıkartıyor.
Boomer yakına gelince öldürmezseniz daha iyi olur.
That's why I play me.
Veya kusacaksa da tek kişiye kussun yani, birisi feda etsin.
Hadi lan. Smoker yakala beni. Ha yeah, ne vurduk be.
Oh kusuyordu bak son anda.
Evet.
Durun kapıyı kapamayın.
Diyenin kapatanın kapıyı.
Oh be.
Allah'ım yarabbim. <laughs>
Neyse. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.